Yiğit, o ne elindeki?
Şey bu.
Açalım mı?
Evet.
Oo, ne güzelmiş bu.
Ama ben açacağım.
Nereden buldun bunu?
Elimden.
Hadi diğer tarafa çevir. Böyle açman lazım. Arkadaşlar bakın Yiğit'in ne güzel bir jelibonu var.
Dur ben açayım.
Yardım etmemi ister misin?
Dur ben açayım.
Kim aldı sana bunu?
Bir Himat dede.
Deden mi aldı?
Evet.
Oo, açtın mı bakayım? Oo, içinde bir sürü Haribo var. Yiyecek misin hepsini? Neden?
Ay bak görevi de bu.
Gözleri de mi var?
Evet.
Çevir bakalım, gösterelim. Oo, bakın gözleri, burnu var, ayakları var.
Evet.
Sen çok mu beğendin?
Evet. Hep bana olsun hatta.
Hep sana alsın.
Evet.
Tamam. Çok mu güzel?
Evet.